Evet arkadaşlar, yeni bir video ders saatinde yine birlikteyiz. Bu seferdeki konu başlığımız tüzel kişilik. Gerçek kişiliği bitirdik. Artık gelelim tüzel kişiliğe. Biliyorsunuz ki varlıkların da kişiliği var. Yani varlıklar derken arkadaşlar bunlar da hak sahibi, bunlar da borç altına girebilir. İşte bu varlıkların kişiliği ne olarak adlandırılıyor bizde? Tüzel kişilik olarak adlandırılıyor. Peki tüzel kişiler tabii çok fazla. Kamu ve özel hukuk tüzel kişileri olarak ikiye ayrılacak. Kamu hukuku tüzel kişilerini ben size idare hukukunda çok detaylı vereceğim. Şimdi şöyle bir girizgah yapacağız. Ön bilgiler vereceğim ama asıl bunları daha detaylı bir şekilde anlatacağım konu başlığı idare hukuku konusu. Şimdi burada anlatmak istediğim size özel hukuk tüzel kişileri. Bunlar nasıl kurulur, amaçları nelerdir, nasıl dağılır arkadaşlar? Bunları şimdi tek tek işlemeye başlayacağız. Tüzel kişilerden bakalım kimler var? Özel hukuk tüzel kişilerinden bahsediyorum. Şimdi özel hukuk tüzel kişileri kendi içinde kaça ayrılır? İkiye. Kişi ve mal topluluğu. Neymiş? Etrabe mal topluluğu. Kişi topluluğu şeklinde örgütlenmiş özel hukuk tüzel kişileri nelerdir der. İçine dernek, içine şirket, siyasi parti, sendikalar atar, E şıkkına vakfı atarsa vakıf ne topluluğu? Mal topluluğu diyeceksiniz. Vakıflar mal topluluğu ama kişi topluluğu ise dernek, şirket, siyasi parti ve sendikalar. Özellikle derneklere çok sık soruyor arkadaşlar. Vakıflardan da soru geldi ama dernekler niye kurulur? Hangi amaç doğrultusunda, kaç kişiyle? Şimdi başlayalım. Evet, notunuzda da var. Dernekler kaç kişiyle kurulur? yedi kişi. Şimdi bu yedi kişi gerçek mi yoksa tüzel kişi mi? Hiç fark etmez. Medeni kanun bununla ilgili arkadaşlar bir sınır getirmemiş. Önemli olan yedi kişinin bir araya gelerek dernek kurabilmesi için azami bir rakam vermiş. Kaçmış? Minimum yedi kişi. Yani yedi şirket de bir araya gelip dernek kurabilir. yedi gerçek kişi de fark etmez. yedi kişi, yani Ö S Y M sorarsa sadece yedi gerçek kişi bir araya gelip dernek kurabilir derse yanlış. yedi kişi gerçek veya tüzel kişi fark etmez. Ama niye kuracağım? Bir amaç doğrultusunda. Evet, bir menfaat doğrultusunda bu amacı gerçekleştirmek adına yedi kişi kuruyor. İşte çok fazla dernek var arkadaşlar. Özellikle Ankara'da Kızılay Meydanı'nda görüyorsunuz, Sakarya'da binaların üstünde hep derneklerin isimleri yazar. Tırıvırı yani mantar gibi türüyorlar. Niye o kadar fazla? Niye bu kadar rahat kuruluyorlar hocam habire? Çünkü izin sistemi yok. İzin almadan dernek ne yapabilirim? Kurabilirim. Dolayısıyla da o yüzden rahatlıkla yedi kişi izin almadan ne yapılabilir? Dernek kurabilir.
Peki dernekler kurulduktan sonra arkadaşlar ne yapacak? Bildirim yapıyor. Yani izin sistemi yok. Sadece bildirim yapıyorum. Kime? Mülki idare amire. Kim o? Vali ya da kaymakam artık. İlde vali, ilçede kaymakam. Mülki idare amire ne yapacağım? Bildirim yapıyorum. Peki dernekler acaba ticaret yapabilir mi arkadaşlar? Ticaret. Kar elde etme, gelir elde etme amaçları var mıdır derseniz sakın ha yoktur diyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar sadece o amacı gerçekleştirmek adına iktisadi ve kar elde etme amacı dışında faaliyet gösterir. İşte ne bileyim Pandaları Koruma Derneği, işte Kanarları Yaşatma Derneği, Kara Kamyoncular <laughs> Derneği, bir sürü dernek var. Sadece o amacı gerçekleştirmek adına ne yapıyorum? Dernek kuruyorum. O yüzden kar elde etmediği için de ne yapmaz? Gelir vergisi ödemez. Kar ve iktisadi amaç gütmediği için de ticaret kanununda değil, hangi kanun düzenlenmiştir derse medeni kanun diyeceksiniz. Peki hocam derneklerin organları var mı? Olmaz mı? Tabii ki de var. Peki hangi organları vardır derse genel kurul, yönetim kurulu, bir de denetim kurulu olmak üzere üç tane zorunlu organı varmış. Neymiş? Genel kurul, yönetim ve denetim kurulu. Tabi zaten arkadaşlar dernekler kurulduktan belirli bir süre zarfı içerisinde genel kurul ve yönetim kurulu toplantılarını ne yapmak zorunda? Yapmak zorundadır. Eğer ki kurulduktan belirli bir süre içerisinde bu kurul toplantını yapamazsa ne olur? Zaten dağılır. Tamam. İktisadi amaçta güdemez dedik. Anlaşıldı burası? Peki. Peki arkadaşlar ben yedi kişiyle dernek kurdum. Peki acaba beş tane dernek, beş dernek bir araya gelirse ne oluşur? yedi kişi bir araya geldi, derneği oluşturdu. beş dernek bir araya gelirse bir tane federasyon oluşur. Peki, peki şimdi buradan aşama aşama gidelim. üç federasyon bir araya gelirse de ne oluşacak? Bir konfederasyon. Evet. beş dernek bir araya gelirse bir federasyon, bir federasyon, üç federasyon bir araya gelirse bir konfederasyon. Tekrar edelim. beş dernek bir araya gelirse bir federasyon, üç federasyon bir araya gelirse bir konfederasyon. Tekrar ediyorum. beş dernek bir araya gelirse bir federasyon, üç federasyon eşittir bir konfederasyon. Tamam, bunları unutmayın. üç, beş, evet. Bir şeklinde arkadaşlar ne yapıyor? Devam ediyor. Hani sayıları ne yapabilir? Rakam olarak da sorabilir.
Futbol federasyonları var, konfederasyonlar var. Çok çok fazla arkadaşlar. Mesela atıyorum üç tane federasyon. Ne olsun? Hmm, Denizleri Koruma Federasyonu olsun. Ormanları Koruma Federasyonu olsun. Kıyıları Koruma Federasyonu olsun. Sonra da bu üç federasyon bir araya geldi. Ne oldu? Türkiye Çevre, Çevreyi Koruma Konfederasyonu, daha üst bir e, koruma yöntemi olarak da konfederasyon yapılanması ne yapılabilir? Oluşturulabilir. Anlaşıldı mı dernekler? Peki. Şimdi gelelim şirketlere. Şirketler tamamen iktisadi, kar elde etme amacıyla ne yapar? Faaliyet güder. Yani gelir elde etme amacıyla. Şimdi kar elde etme amacı güttüğü için o zaman şirketler, dernekler de bu noktada ayrılıyor. Dernekler çünkü kar elde etme amacı gütmüyordu. Peki o zaman düz mantık düşüneceğim. Dernekler medeni kanundaysa şirketler kar elde etme amacı güttüğü için hangi kanuna düzenlenir derse Türk Ticaret Kanunu T T K'da düzenlenir ve bir sürü şirket türü var. Bunları ileride işleyeceğiz. Anonim, limited, kolektif, komandit, kooperatif değil mi? Bunlar da kar elde etme amacı güden şirket türleri. Peki şirketler acaba derneklerde olduğu gibi izin almadan mı kuruluyor? Yani tüzel kişiliği nasıl kazanacak acaba? Yoksa bir yere tescil mi ettirmem lazım? Nereye? Ticaret siciline. Arkadaşlar dernekler, evet pardon şirketler ticaret siciline tescil edilmesiyle ne yapar? Tüzel kişilik kazanır diyeceksin. Sicil numarası alır, ticaret unvanı taşımak zorunda arkadaşlar. Gelir vergisine tabidir. Unutmayın çünkü kar elde ettikleri için ticaret siciline tescil edildikleri an tüzel kişilik kazanır. Tabii şimdi içini açmıyorum ama ticaret kanunu ile ilgili arkadaşlar işte kıymetli evraktır, şirketler hukukudur, ticari işletme hukukudur. Bunları ileride işleyeceğiz şirketlerle ilgili. Şimdi şunu bilin, şirketler ticaret kanunu düzenlenmiş, kar elde etme amacı güdüyor. Aynı zamanda ticaret siciline tescil ile tüzel kişilik kazanır. Tamam. Siyasi parti sendikaları yine anayasa dersinde çok detaylı işleyeceğiz. Bunlar neymiş yine? Kişi topluluğu şeklinde örgütlenmiş özel hukuk tüzel kişileri. Mesela siyasi partiler otuz gerçek kişiyle bir araya gelir mesela. Peki gelelim mal topluluğu, vakıflar. Vakıfların bir amacı var mı? Eğitim Vakfı. Aynen öyle, Tema Vakfı, Mehmetçik Vakfı hep amaç için kuruldu. Gerçek ya da tüzel kişiler de ne yapabilir? Vakıf kurabilir. Peki vakıflar da aynen kim gibi? Kim gibi? Evet, dernekler gibi arkadaşlar medeni kanunda düzenlenmiştir diyeceksiniz. Peki dernekler izin almaksızın kurulur ve dernekler e, bu bildirim için gerekli hazırlığı belgeleri arkadaşlar mülki idare amire bildirdikleri an tüzel kişilik kazanıyorlar arkadaşlar evrakları. Ama vakıflar acaba ne zaman tüzel kişilik kazanır? Vakıf.
Yerleşim yeri mahkemesinde tutulan sicile, yani tescil edildiği an tüzel kişilik kazanıyor diyeceksiniz. Burada da yine bir tescil usulü gerekli arkadaşlar. Vakıflar neymiş? Yerleşim yeri mahkemesinde tutulan sicile tescil edildiği an tüzel kişilik kazanır. Bu cümleden ne anladın? Ne anladın? Hiçbir şey. <laughs> Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Mesela ben bir vakıf kurdum. Yerleşim yeri dediğim, mesela Ankara'da vakıf kurduk. Ankara Asliye Hukuk Mahkemesi'nde tutulan sicile tescil edilmesiyle ne yaptı o vakıf? Tüzel kişilik kazandı. İzmir'de ise İzmir Asliye Hukuk. Atıyorum Aksaray'da ise Asliye, Asliye Hukuk Mahkemesi ne yapacağım? Tescil ettireceğim. Tekrar ediyorum. Vakıflar ne zaman tüzel kişilik kazanıyormuş? Yerleşim yeri mahkemesine tutulan sicile tescil edildiği an o yerleşim yeri mahkemesi nedir derse Asliye Hukuk Mahkemesi diyeceksiniz. Peki ben vasiyetname yoluyla vakıf kurabilir miyim? Ben öldüğümde, vefat ettiğimde benim vasiyetime göre benim mal varlığım üzerinde şöyle bir vakıf kurulacaktır diye bir vasiyetname bırakırsam o mal varlığı üzerinde bu vakıf özgürlenebilir. Mesela Aziz Nesin Vakfı, Cemal Gürsel Vakfı, Türkan Saylan Vakfı hep bu şekilde kurulmuş vakıf türlerine örnek gösterilebilir arkadaşlar. Peki vakıfların tek bir zorunlu organı var. Çünkü bunlar kişi topluluğu değil, bunlar çünkü mal topluluğu. O malları idare etmek adına da bir yönetim kurulu. O malları yönetmek adına yönetim kurulu, diğer ismiyle mütevelli heyeti olarak da adlandırılır. Zorunlu organı sadece bir tanedir. Tamam. Ama derneklerin zorunlu organları neydi? Genel kurul, yönetim ve denetim kurulu. Çünkü genel kurul toplantısı hep kişi topluluklarında vardır. Şirketlerde vardır, siyasi partilerde vardır, sendikalarda vardır. Hatta e, haberlerde de duyarsınız işte muhalefet partisi işte genel kurul toplantısı yapamadı, dağıtılmalı falan, işte yapmış olduğu işlemler geçersiz falan diyorlar ya, genel kurul toplantısı hep kişi toplulukları muhakkak olur. Ama mal topluluğunda zaten kişi topluluğu olmadığı için burada sadece ne varmış? O malları o amaç doğrultusunda idare etmek adına bir yönetim kurulu mütevelli heyeti var diyeceğiz. Anlaşalım mı bura? Genel hatlarıyla arkadaşlar soracağı cümleleri şöyle bir sizin için toparladım. Bir kez daha toparlayalım. Evet, özel hukuk tüzel kişileri nelerdir derse dernek, şirket, siyasi parti, sendika, mal topluluğu, vakıf. Peki hangisi medeni kanun düzenlenmiştir bunların? Dernekler ve vakıflar medeni kanun düzenleniyor. Peki dernekler kaç kişiyle kuruldu? yedi kişiyle. İzin alarak mı? Hayır, izin almadan. Peki ne zaman tüzel kişilik kazandı? Mülki idare amire ilgili evrakları teslim ettiğim an artık tüzel kişilik kazandım. İktisadi amaç güdemez. Kar elde etme amacı güdemez. Üç zorunlu organı vardı, say bana.
Denetim, yönetim ve genel kurul diyeceksiniz. Tamam. Ha diyeceksiniz hocam dernekler kuruldu kurulmaya da izin almadan kur, bu adamlar sonsuza kadar faaliyet gösterebilir mi yani zararlı faaliyet güderse? Hiç mi bunun denetimi yok? Tabii ki de var arkadaşlar. Yani kumarhane işletiyorsa, zararlı faaliyetler örgüt merkezi haline geliyorsa sonradan tabii ki de kapatılabilir. Özellikle pandemi döneminde bir sürü dernek kumarhane çıktı ve sonradan kapatıldı. Ama kurulması yönünde izin sistemi yok. Rahatlıkla kuruluyor ama zararlı faaliyetler güder, güdülürse birazdan kapatılacak. Nasıl kapatılacak onları birazdan vereceğim. Peki şirketler hangi kanundaydı? T T K, Türk Ticaret Kanunu ne zaman tüzel kişilik kazandı? Ticaret siciline tescil edildiği an. Peki vakıflar ne zaman tüzel kişilik kazandı? Yerleşim yeri mahkemesinde tutulan sicile tescil edildiği an. Vakıfların tek bir zorunlu organı vardı. Hangisiydi? Yönetim kurulu diyeceksiniz. Tamam. Peki şöyle bir sınav sorusu gelse. Yukarıdakilerden hangileri izin almadan kurulan özel hukuk tüzel kişileridir? İzin almadan. Dernek, şirket, siyasi parti, sendika, vakıf. Hadi güzel bir soru. Böyle önceli bir soru sordu. Dernekler izin almadan, siyasi parti izin almadan, sendika izin almadan hangisi tescille kurulur deseydi? Şirket ve vakıf. Vakıflar Asliye Hukuk Mahkemesi'ne, şirketlerde ticaret siciline tescil ile ne yapıyorlar? Tüzel kişilik kazanır diyoruz. Anlaşıldı mı bura? Peki yedi dernek, yedi kişi bir araya geldi, dernek kurdu da acaba beş dernek bir araya geldi, bir federasyon. Üç federasyon bir araya geldi, bir konfederasyon kuruluyordu. Bunlara dikkat. Evet, özel hukuk tüzel kişilerimiz bunlardı arkadaşlar. Gelelim kamuya. Tabii kamu hukuku arkadaşlar üstün ayrıcalıklı bir yapıya sahip. Çünkü bunlar kamulaştırma yapabilir, bunlar yönetmelik çıkartabilir. Bunlar ayrıcalıklı çünkü kamu gücüyle donatılmış, bütçesi kamu bütçesi, personeli kamu personeli, üstün ve ayrıcalıklı. Dolayısıyla bunlar neyle kurulur derse bunlar kanunla veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kurulur diyeceksiniz arkadaşlar. Yani Cumhurbaşkanı da artık yeni sistemde kendi çıkarttığı kararnameyle bir kuruma kamu tüzel kişiliği ne yapabilir? Verebilir diyeceğiz. Dediğim gibi <clears throat> bunları idari hukuku dersine daha detaylı vereceğim sizlere. Şimdilik ön bilgi olsun diye isimlerini vermek adına, bilmek adına arkadaşlar şöyle bir toparlayacağım. Bunlar da kendi içinde ikiye ayrılır. Kişi ve mal topluluğu şeklinde. Kişi topluluğu neler?
İl Özel İdaresi, belediyeler, köyler, yani aslında bunlar mahalli teşkilat, yerel teşkilattır. Mal topluluğu çok fazla. Say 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 bitmez arkadaşlar. Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu, Enerji Piyasası Düzenleme Denetleme Kurulu, Türkiye Odalar Borsalar Birliği, T R T, RTÜK, YÖK, Üniversite, TÜBİTAK, Opera Bale, yine Kitler, S G K, üniversite, hastane, bir sürü bir sürü bir sürü. Dediğim gibi bunlar size idari hukuku dersinde daha detaylı anlatılacağı için burada sadece isim olarak arkadaşlar bilin ve neyle kurulup kaldırılıyor buna? Kanun veya C B K diyeceğiz. Bunlara dikkat. Anlaşıldı mı? Hadi şöyle bir toparlayalım. Sorularla toparlayalım. Aşağıdakilerden hangisi özel hukuk tüzel kişisi değildir? Özel hukuk. Tamam. Şirket, dernek, sendika, T R T, vakıf. T R T. T R T nerede? Kamuda. Aşağıdakilerden hangisi kamu hukuku tüzel kişisi değildir? Tamam. Hmm. Üniversite, YÖK, köy, vakıf, belediye.
Şey, vakıf.
Vakıf tabii ki de güzel Etrabi, aferin. Evet, vakıflar nedir? Özel hukuk tüzel kişisidir. Peki şöyle bir soru sorayım o zaman, daha da bir zorlaştırayım. Yukarıdakilerden hangileri mal topluluğu şeklinde örgütlenmiş tüzel kişilerden biri değildir? Tamam mı? T R T, YÖK, vakıf, köy, B D D K. Hangisi? Köy. Şimdi arkadaşlar bakın, kişi ve mal olarak da karıştırabildiği gibi özel ve kamu olarak da karıştırabilir. Ben size özel ve kamu olarak sormadım bunu. Kişi ya da mal topluluğu şeklinde örgütlenmiş tüzel kişi ya da değildir şeklinde ne yapılabilir? Sorabilir. Bunlara dikkat edin. Evet. Peki tabii kamu şimdi idari hukukunda daha detaylı vereceğim. Şimdi özel hukuk tüzel kişileri, dernekler, şirketler, vakıflar kuruldu ama bunlar acaba sonradan kapatılıp dağıtılabilir mi arkadaşlar? Fes olabilir mi? Evet, birazdan da şimdi gerçek kişilik sonlandığı gibi tüzel kişilik de sonlanabilir. Nasıl sonlanır? İşte bu soruların cevabı bir sonraki videoda birazdan beraberiz.